Merhaba arkadaşlar. Balbazar Kaktüs ailesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle konuşacağımız konumuzun adı kaktüslerde kış bakımı ve kaktüslerde kış uykusu. Evet arkadaşlar, bildiğimiz üzere kaktüslerimiz kış aylarında kış uykusuna yatma ihtiyacı duyarlar. Fakat kış uykusu dediğimizde neleri kastediyoruz ve kış uykusunun içerisinde hangi şartlar geçerlidir? Bu konuyu biraz da sizlerle konuşmak istedik. Arkadaşlar, hangi tür bitkiye bakarsanız bakın, ister kaktüs olsun, ister sukulent olsun, isterse salon bitkisi olsun, her ne tür bitki bakıyorsanız bakın, ilk önce onun doğal yaşam şartlarına bir bakmanız ve doğal yaşam şartlarındaki ihtiyaçlarını kendi şartlarımıza adapte etmemiz, yani doğasını edebildiğimiz kadar taklit etmemiz gerekmektedir arkadaşlar. Şimdi kaktüslerde kış bakımı dediğimiz anda ilk önce şunu algılamamız gerekiyor. Kaktüsler kış aylarında daha az sulamaya ihtiyaç duyarlar. Kaktüsler kış aylarında biraz daha soğuğa ihtiyaç duyarlar. Neden? Kaktüslerimiz genellikle çöllerde yaşayan çöl bitkileri oldukları için arkadaşlar, gündüz ve gece arasında çok büyük sıcaklık farkları vardır. Ortalama otuz dereceye varan sıcaklık farkları yaşarlar gündüz ve gece arasında arkadaşlar. Şimdi bu durumda kaktüslerimiz ne yapar? Kendilerini donmamak için, dondan korumak için kendilerini koruma altına alırlar. Yani bu koruma altındayken bitkilerimiz büyümelerini tamamen durdururlar arkadaşlar. Büyümelerini durdururlar, daha az su ihtiyacı duyarlar, çiçeklenmezler ve kesinlikle bizim de kendi doğasını, kendi ülkemizde bu durumu taklit etmemiz gerekmektedir. Edebildiğimiz kadarıyla tabii ki de. Şimdi bu taklit nelerdir arkadaşlar? Ortalama Ekim aylarının sonlarından itibaren ve Nisan aylarının başlarına gelene kadar olan bir kış sürecimiz vardır ülkemizde yaşadığımız. Tamamen sonbaharın iyice soğumaya başladığı, havaların soğumaya başladığından, kışın en ağır zamanlarından bahar aylarının ilk zamanlarına kadar geçen süreçte bitkilerimizi biraz daha dinlenmeye almamız gerekmektedir. Mesela size örnek vermem gerekirse benim buradaki kaktüsüm ve bu kaktüsüm çok uzun yıllardır bende olan kaktüsler ve ben bunları kış aylarında hiç sulamıyorum arkadaşlar. Şimdi ama bitkilerimizi sulamıyoruz derken ben bitkilerimin sürekli kontrolünü sağlarım. Mesela bu şekilde bakarım bitkime yumuşak mı değil mi?
Yani suya ihtiyacı duyuyor mu? Çünkü bitkilerimizde şunu unutmamamız gerekir ki kaktüsler kendi içlerinde suyu emerek hayatta kalırlar su ihtiyacı duyduklarında. Tabii bu kaktüslerin erişkin kaktüsler oldukları için, ortalama yedi sekiz yaşlarında erişmiş kaktüsler oldukları için su ihtiyaçları duymazlar arkadaşlar, bazı durumlar haricinde. Bu yedi sekiz yaşlarındaki erişkinliğe ulaşmış kaktüslerin artık biraz daha susuzluğu, yani birkaç ay süren, üç ay dört ay süren susuzluğu tolere edebilir erişkinliğe sahiptirler. Fakat size bir örnek vermem gerekirse, örneğin buradaki kaktüsüm arkadaşlar, bu daha bunlara göre erişkinliğe ulaşmamış daha ufak boyutlarda bir kaktüstür. Büyük boy kaktüslerimizdeki durumu anlattık. Fakat bunun gibi daha ufak boy kaktüslerimizde yine aynı şekilde şöyle kontrol ediyoruz bitkimizi. Bitkimizin kontrolünü sağladık. Şu an bitkimin suya ihtiyacı yok. Fakat gel gelelim aradan bir ay geçti. Bir buçuk ay geçti. iki ay oldu. Bitkimi tekrar kontrol ettiğimde yavaştan bir yumuşama görüyorum. Bu yumuşamayı gördüğümde bu şu demek oluyor arkadaşlar. Bitkim suya ihtiyaç duyuyor. Yani yetişkin kaktüsler gibi kendi içerisindeki suyu artık e, tüketemiyor, tolere etmeye, edememeye başladı. Bu tolere edememe esnasında bitkimize çok hafif, yani bunu sulamasını, yazın size mesela nasıl anlatırız kaktüs sulamasını? Öyle bir sulayın deriz ki drenaj deliklerinden sular aksın. Yazın bu şekilde suluyoruz. Fakat kış aylarında kesinlikle arkadaşlar bu şekilde sulama yapmıyoruz. Bu şekilde sulama yapmamız demek tam kış uykusuna yatırdığımız bitkilerimizi aniden uyandırmamız ve strese sokmamız demek ve yüzde doksan ihtimalle bitki ölümüne sebep olmamız demek. Bunun yerine ne yapıyoruz? Bir çay bardağının üçte biri kadar, yani çok az bir suyu yavaş yavaş, yani yaprakları çok fazla değdirmeden, üstüne değdirmeden şu altlarından şöyle yavaş yavaş döküyoruz arkadaşlar. Bitkimizi uyandırmadan, bitkimizi stres altına sokmadan çok hafif bir şekilde suluyoruz ve bırakıyoruz. Ve yine aynı şekilde takip ediyoruz. Birkaç gün sonra bitkimizin sertleştiğini göreceğiz. Çünkü burada ne dedik bitkimize? Tamam, sen uyumaya devam et, içindeki suyu emme ve yumuşama. Biz senin su ihtiyacını yavaş yavaş burada karşılayalım dedik arkadaşlar. Bu şekilde yaparsak bitkilerimiz hem kış uykusuna devam edecektir hem de yumuşamayacaktır, çökmeyecektir. Fakat tekrardan bu konuyu irdelemek gerekirse arkadaşlar, kış uykusunda olan kaktüslerimizi tekrardan kontrol ettiğimizde bitkimizin formunda yumuşama, bitkimizin formunda hafiften bir çökme ve şu kenarlarında buruşmalar başladıysa sulama uygulamasını yapmamız gerekmektedir. Ve bunu da tekrardan söylüyorum ki oldukça dikkatli, bitkimizi uyandırmadan ve onu strese sokmadan hafif hafif, hatta gerekirse şırıngayla, şırınganın ucuyla, iğnesiz olan ucuyla köklerine doğru su verirseniz bitkimiz çok daha mutlu olacaktır.
Ve kesinlikle uyanmadan bu süreci atlatacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kış uykusu dedik durduk. Şimdi gelin sizlerle kış uykusunun şartları nelerdir? Kış uykusu nasıl olmalıdır? Bitkimizi kış uykusuna nasıl yatırmalıyız? Bunları konuşalım. Evet, kış uykusu dediğimizde bitkimizi kesinlikle sulamamız gerektiğini detaylıca anlattık. Fakat kış uykusunda bitkimizin soğuk görmesi gerekmektedir arkadaşlar. Yani salonlarımızda bitkimizi tutmamamız gerekmektedir. Sıcak odalarda bitkimizi tutmamamız gerekmektedir. Bilhassa peteklerin üzerinde kesinlikle bulundurmamamız gerekmektedir hiçbir bitkiyi. Şimdi kış uykusunda bitkilerimizi kapalı balkonlara alabiliriz. Tabii açık balkonlar da olabilir. Fakat açık balkonda olan bitkilerde don olayına dikkat etmemiz çok önemlidir. Mümkünse üç derecenin ya da sıfır derecenin altına kesinlikle düşürmememiz gerekmektedir arkadaşlar. Bunun yerine kapalı balkonlar, mutfakların kıyıları, onun dışında evde varsa mesela kiler odaları ya da daha soğuk odalar, kullanılmayan odalarda bitkilerimizi muhafaza ederek, tabii ki de sık sık da kontrol ederek toprağını, yapısını, işte yumuşama var mı, çökme var mı bunları da kontrol edersek bitkimiz rahatlıkla kış uykusuna yatacaktır ve kış uykusu sürecini çok sağlıklı şekilde geçirecektir arkadaşlar. Şimdi gelelim sizlerle kış uykusunun faydaları nelerdir? Bitkilerimiz dedik ya kendi doğalarında kendilerini tamamen büyümelerini durdururlar, çiçeklenmezler, soğuklarda biraz daha kendilerini koruma altına alırlar. Şimdi burada çok önemli olan şeylerden bir tanesi de şudur ki bitkilerimiz bunu neden yaparlar? Arkadaşlar, bizim ülkemizde dört mevsim yaşadığımız için istersek bitkilerimizi hiç kış uykusuna yatırmayabiliriz. Böyle bir seçeneğimiz de var. Fakat kış uykusuna yatmamış bitkilerde şöyle bir durumla karşılaşmaktayız. Bize Instagram'dan ya da mailden, farklı yerlerden gelen danışanlarımızın, müşterilerimizin sorduğu ortak sorulardan bir tanesi şudur ki benim kaktüsüm dört yıldır bende, beş yıldır bende fakat hiç çiçek açmadı. Uzun süredir çiçek açması için uğraşıyorum, hiç çiçeklendiğini görmedim. Formu şekilsiz uzadı. İşte istemediğimiz şekilde olması gerekenden farklı bir formda uzadı. Arkadaşlar bunun nedeni yine kış uykusudur. Çünkü bitkilerimiz üç yüz altmış beş gün büyümeye devam edemezler. Onların da biraz dinlenmeye, uyumaya ihtiyacı vardır arkadaşlar. Kış uykusu da bunun için ideal bir süreçtir. Kış uykusuna yatırdığımız bitkilerimizde bahar aylarından itibaren bitkimizi uyandırdıktan işte bir hafta on gün sonra bir ay içerisinde ufak biraz gübreleme yaparsak, yine N P K gübrelerini tavsiye ediyorum sizlere. Çünkü Etkinliği ortalama altı yedi aydır granül gübredir, çözünür. altı yedi ay boyunca siz onu suladıkça yavaş yavaş gübre salınımı gerçekleşecektir ve bitkimiz düzgün formda büyüyecektir. Büyümesi gereken mevsimde ve zamanda büyüyecektir. Çiçeklenmesi gereken zamanda çiçeklenecektir. Çiçekleri daha kalıcı olacaktır. Çiçeklerin renkleri daha güzel olacaktır. Tozlaştırmanız daha kolay olacaktır. Formsuz çiçekler ya da formsuz büyümelerle karşılaşmayacaksınızdır arkadaşlar. Bahar aylarının gelişiyle birlikte tabii ki sizler için de özel olarak yaptığımız bahar ayı bakımı ve sonrası yaz aylarını nasıl geçirmesi gerektiğinin bakım videoları da tabii ki de gelecek arkadaşlar. Fakat kış aylarında bu uygulamayı yapmamız bitkilerimizin sağlığı açısından çok önemlidir. Yani ki burada gördüğünüz gibi kış uykusuna yatmış bitkilerin formları oldukça düzgün olmaktadır arkadaşlar. Burada göreceksiniz büyük bir sütun kaktüsüm var. Burada gördüğünüz gibi bunun adı Tosun. Benim verdiğim isim de Tosun. Benim ilk kaktüsümdür kendisi. Benim için çok değerli bir kaktüstür. Çok özel bir tür olmamasına rağmen benim için çok özel bir türdür. Çok değerli bir türdür arkadaşlar. Kendisi özel bir bağım var ve onu sulamıyorum. Ama sürekli onu kontrol altında tutuyorum. Bunun gibi bakımlarını bitkilerimizin düzgün şekilde gerçekleştirirsek bitkilerimiz bahar aylarında uyandıklarında çiçeklenmeye başlayacaklardır. Çok güzel formları olmaya başlayacaktır. Ki ortalama bir bitkinin her zaman beklenen şudur ki bir iki sefer açsın yeter deriz. Ama kış uykusuna güzel yatırırsak, bitkimize zamanında sulama yaparsak, zamanında gübreleme yaparsak benim tosun nereden baksanız yani baharda bir başlıyor işte Ekim'e kadar sekiz dokuz kere falan çiçekleniyor. <laughs> Yani bunun gibi çok güzel durumlarla da karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kış uykusu için sizlere anlatacaklarımız bu kadardı. Tabii daha fazlasını istiyorsanız veya bize soracağınız sorular varsa, sizin de evinize kaktüsleriniz varsa, kış uykusu hakkında sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz, bizim atladığımız ya da eksik kaldığımız bir konu varsa bizlere yorum yoluyla ulaşabilir, bizlere mail atabilir, Balbazar kaktüsümüzü takip ederek bize D M aracılığıyla da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize sevgiler, saygılar, bol yeşilli pozitif günler diliyoruz.